Eee, vallahi çok yorulmuşum ya. Neyse hadi bakalım yanalım şimdi ya. Allah belim ne ağrımış benim. Aa, doğru ya. Koltukta uyuyakaldım bugün. Türkiye'nin maçını izlerken acaba yendik mi ya? Neyse dur telefonumdan bakayım bari de. Şöyle alayım telefonumu çantadan. Hop aldım tamamdır. Bakalım şöyle bir e, açıyorum. Aa, oğluş aramış beni. Allah Allah ne oldu acaba ya? Beş defa aramış bir de. Neyse neyse. Dur şunu telefonla arayayım bari de. Ee, şöyle arayalım. Alo efendim oğluş.
Baba nerede kaldın ya? Saat üç oldu üç.
Ne? Üç mü oldu? Ne yapacaktık ki bugün?
Ya baba Mahmut abi de seni bekliyoruz. Hani gitmeyecek miydik balık tutmamaya?
Balık tutmaya mı gidecektik? Aa, doğru ya lan. Tamam tamam bekle beş dakikaya geliyorum.
Hadi hızlı ol, git balığını al, kıyafetlerini giy gel.
Tamam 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 geliyorum hadi hadi hadi. Arkadaşlar bugün balık tutacaktık unuttum ben onu. Neyse dur şu Türkiye'nin maçına bakalım. <gasps> Sıfır sıfır kalmış. Ana! Gol atamamışız ya. Neyse olsun olsun olsun. Diğerinde kazanırız. Şöyle arkadaşlar alalım oltamızı. Kaskımızı alayım tamamdır. Artık gidebiliriz. Biraz da yanıma para alacağım. Hemen şöyle çıkalım artık buradan. Hadi bakalım. Gidiyoruz balık tutmaya. Aha da orada bekliyorlar. Hemen şöyle. Oluş.
Heh sonunda geldim baba.
Sonunda geldin lan. Neredesin oğlum sen? İki saattir seni bekliyoruz.
Ya uyuyordum. Niye kaldırmaya gelmediniz?
Ne uyuyor muydun? Hani uyumuyordu Mahmut abi?
Ne bileyim lan, uyumuyordun hani sen.
Ya te telefonda bir kere aramıştım Mahmut abi de. Uyandım demiştim doğru. Onun suçu yok.
He bak duydun.
Ya of ya Mahmut abi niye söylemiyorsun?
Neyse kavga etmeyin. Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Ee, balık tutmaya gidelim. Fazla zamanımız yok zaten.
Nereye gireceğiz?
Nereye mi gideceğiz? Yani bir yer buluruz ya. Çok fazla uz- uzakta olmasın da. Şöyle gidelim bir. Ha? Bu ne lan böyle? Siz de benim gördüğümü görüyor musunuz? Bu ne böyle?
Baba orada bir tane tapınak var.
Evet oğlum. Ben de görüyorum, ben de görüyorum. Arkadaşlar bu tapınak da böyle.
Baba çok korkunç duruyor.
Girelim, girelim, girelim.
Ya ne girmesinden bahsediyoruz, saçmalamayın. Öldürürler bizi valla. Arkadaşlar şunun kapısına bakın. Kapısı bile arkadaşlar farklı bunların. Neyse neyse. Bunun olayını çözmemiz lazım. Acaba gidip baksak mı?
Baba bence bakalım eğlenceli olur, hem aksiyon olmuş olur.
Eğlence, eğlence, eğlence.
Mahmut abi her şeyi hazırsın sen de var ya. Neyse Ama ilk önce kendimize bir kılıç almamız gerekiyor mu? Ona bir bakalım, dur dur. Şöyle gidelim arkadaşlar. Allah, tapınak bulduk valla. Yem yeşil. Yemin ederim arkadaşlar, acaba içinde neler vardır bunun? Hızlıca şöyle gidelim. Hop ooo. Yemin ederim var ya, burası her yerden arkadaşlar güzelmiş. Şöyle gidelim bakalım. Merhabalar. Merhabalar abiler, hoş geldiniz.
Saldırın!
Aa, çok vuruyorlar. Gidin gidin gidin. Arkadaşlar bunlar bize saldırıyor. Yaklaşamıyoruz bile.
Baba ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum ben. Bunlar bize saldırıyor. Mahmut?
Ya ne yapalım, öldürelim şunları, girelim tapınağa ya.
Öldürelim mi? Aslında iyi fikir ha. Bütün golemleri öldürürsek tapınağa sahip olabiliriz. Arkadaşlar ben şimdi kılıç almaya gidiyorum. Bizim Mahmut'un arkadaşlar evinde kılıç vardı. Mahmut ikinci katta mıydı?
He, ikinci katta gizli geçit var.
Tamam tamam tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Gizli geçit açalım. Sağ olsun artık arkadaşlar. Alalım parasını. Şöyle. Burası bizim Mahmut.
He, bekliyoruz seni aşağıda.
Tamam tamam, geliyorum hemen, hemen geliyorum. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle bakalım hocam arkadaşlar. Aha da burada bir sandık var. Tamam arkadaşlar, galiba bulduk. Hemen açalım. Oo, bir uzi, bir kılıç, bir yay ve arkadaşlar altın elma. Tamamdır. Hemen bunların hepsini alalım şöyle. Hop tamamdır. Savaş hazırız arkadaşlar. O golemlerin işini işiyle bitireceğiz. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz.
Hadi gidelim baba.
Hadi gidelim. İntikamımızı alalım.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, şu intikamımızı bir alalım bakalım. Daha sonrasını kendimiz düşüneceğiz arkadaşlar. Bakalım intikam alabilecek miyiz? Bayağı güçlü golemlere benziyorlar. Ama biz daha güçlüyüz arkadaşlar. Bizde kimse kafa tutamaz. Hadi bakalım. Hey golem kardeşler, gelin bakalım buraya lan. Siz kime vuruyorsunuz? He? Oğlum ağzınızı yüzünüzü kırarım lan. Geber lan. Allah çok fazla arkadaşlar, çok fazlalar. Bir dakika, uzaklaşacağım biraz, uzaklaşacağım biraz. Şimdi gidebilirim. Gelin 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 gelin. Yeniden dalacağız, yeniden dalacağız. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha tamam arkadaşlar. Şöyle sıkacağım. İkisini de sıkacağım. Gel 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 gel. Elimdeki mermiler umarım yeter arkadaşlar. Şöyle Allah, üç kişi oldular. Bir dakika. Şöyle. Geberin lan, geberin lan. Ölmüyor ya bunlar. Acaba tek bir tanesine mi sıksam arkadaşlar? Şöyle tek bir tanesine sıkacağım. Geber lan, geber lan. Gel buraya gel. Gebereceksin.
Sen kime kafa tuttuğunu biliyor musun?
Ben sana kapatacağım, geliyorum. Öldüreceğim oğlum seni. Gebereceksin. Arkadaşlarından mahsur kalacaksın. Şöyle arkadaşlar öldürelim şunu. Çocuklar dalsanıza siz de ya. Ne izliyorsunuz? Heh.
Baba ben niye dalayım ya, korkuyorum.
Heh, vur oğlum, vur oğlum. Kafasına vur oğlum, kafasına vur. Şöyle şunu bir indireyim arkadaşlar. Hop geber lan artık, Geber lan artık. Ölmüyor arkadaşlar ya. Hayır hadi öldürdüm. Sonunda tamam. Şimdi sıra sende. Geber lan sen de. Kaç canınız var ya?
beş yüz canımız var bizim. Vahaha.
beş yüz can mı? Ne kadar manyak bir isminiz var ya. Arkadaşlar şunu bir uzaklaştıralım. Heh, tamam bunu öldürelim. Ee, şöyle. Gel bakalım buraya sen. Şöyle kalsın arkadaşlar şunu. Hop geber lan sen de, geber lan sen de. Aha bu da öldü arkadaşlar tamamdır. Gelin lan buraya, bırakın lan oluşu. Heh, gel gel gel. Mahmut öldür lan şunu, öldür lan şunu. Arkadaşlar uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Mahmut'u da alsın bir dakika, Mahmut'u da alsın. Hadi. Git lan buradan, git lan buradan. Hadi Mahmut, Mahmut vur lan şuna.
Gel lan buraya, gel lan buraya, vuracağım kafana.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Gel lan buraya, gel gel gel. Ağzını burnunu kırarım ha.
Allah Mahmut öldü lan.
<laughs> Ezik çıktı bu.
Ezik mi çıktı? Asıl sen eziksin lan. Ezik sensin lan. Ezik sensin lan. Allah ölmüyor arkadaşlar. Allah ölmüyor.
Baba öldürdüm onu.
Helal lan sana. Tamam arkadaşlar. Bunları indirmeye başardık. Hepsi öldü galiba. Aynen öyle. Şimdi oluş. Kapıdan girmeye çalışacağız ama kapı kilitli. Bu ne lan böyle? Neyse. Hemen bir tane arkadaşlar düğme yapalım. Daha sonra kapının içinden arkadaşlar giriş yapalım. Bakalım kimse arkadaşlar bizi görecek mi? Ya da arkadaşlar bizi öldürmeye çalışacaklar mı? Hep beraber görelim. Şimdi hızlıca şöyle ya düğmemizi yaptık. Hazır mısın oğlum?
Hazırım babacığım. Hadi girmeye başlayalım.
Tamamdır oğlum. Hemen şöyle açtım kapıyı. Gel lan buraya. Allah burada bir tane daha var oğlum. Bir dakika. Şunu da işleri bitireyim. Allah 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 Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika bir. Bir dakika abi. Hayır. Dur dur dur. Geber lan geber lan geber lan. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Ama ya buradan vuramayacağı için şunu bir indireyim. Geber lan geber lan. Hadi. Al lan bunu geber lan geber lan geber lan geber lan geber lan. Şöyle arkadaşlar geber.
Hayır.
Aha öldü valla. Tamamdır. Hemen oluş alalım oluş alalım. Bir dakika arkadaşlar. Oluş. Heh, gel bakalım. Şöyle girelim içeri. Hop tamam. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Aa, bu ne böyle? Yukarıda ne var arkadaşlar? Yataklar var. Aa sandık. Sandık bomboş. Diğer tarafa gidelim. Burada ne var? Sandıklar var. Bir dakika. O sandıkları almam lazım. Ama kazmam yok. Bir dakika şuradan hemen bir kazma yapalım arkadaşlar. Oğlum kazman var mı?
Var babacığım var.
Nereden buldun?
Sandıktan aldım.
Allah seni ne yapmasın. Benim kazmamı almışsın. Neyse ver bakalım.
Ay baba.
Teşekkür ederim oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar devam edelim. Kıralım şunları. Kırıl bakalım. Sen kırıldın. Şimdi buraya da kıralım. Burada kırıldı. Burada kırıldı ve arkadaşlar burada kırıldı. Süper. Şimdi hemen açalım burayı. Oo, yeni zırhlarımız hayırlı olsun. Tamam arkadaşlar. Bunları giyelim şöyle. Diğer sandıklara bakayım. Burada da zırh var. Burada da zırh var. Bunlar da oğluşa Mahmut'a verelim arkadaşlar. Neyse devam edelim. Eee burada başka bir şey yok mu?
Kesin vardır baba, bu kadar olması imkansız.
Evet oğlum doğru diyorsun. Hemen arkadaşlar yerleri kırmaya başlayacağım. Şöyle hemen kıralım. Hop, aha. Yerde zümrüt var.
Baba bak dedim ben sana.
Allah dur burada bir şey var burada bir şey var. Şöyle arkadaşlar kıralım bu tarafları. Şöyle bakalım bir. Bunlar yoksa niye böyle bir yer yaptın arkadaşlar? Kapalı bir yer. İçinde yaratık yok bir şey yok. Neyse öğreneceğiz şimdi sizlerle. Öğreneceğiz sizlerle. Ee, şimdi beraber arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım. Aha vallahi yer buldum. Vallahi yer buldum arkadaşlar. Yemin ederim yer buldum. Tamamdır. Süper süper süper. Şimdi atlayalım buraya. Aha canavar beni bekliyor. Merhaba. Aa bu şeye benziyor. Kimdi bu? Teknoblade'e benziyor arkadaşlar, Teknoblade. Aa bunun skinini kullanmışlar. Öldürmek istemiyorum ben bunu ama ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hadi oğlum intikam almaya gidiyoruz. Atla bakalım. Heh.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Geldim oğluş, geldim oğluş, geldim oğluş. Vur oğluş, vur oğluş, vur oğluş. Allah'ım yarabbim Teknoblade'i öldürüyoruz ya. Bir dakika al lan bunu. Gel lan buraya şimdi. Gel buraya yaratık geber lan, geber lan.
Hayır.
Bir dakika. Arkadaşlar bunların hepsi robot. Yemin ederim hepsi robot. Ama arkadaşlar indirmem lazım ben bunu. Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Öldüreceğim lan, öldüreceğim lan, öldüreceğim lan. Hayır lan, gebereceksin oğlum, gebereceksin oğlum. Öldürdüm valla. Süper. Evet arkadaşlar, sonunda gördüğünüz gibi bunların hepsini arkadaşlar öldürmeyi başardık. Şimdi bakalım bakalım burada neler varmış.
Baba buraya bak, altın var.
Oo, harbiden lan, her taraf altın. Arkadaşlar altınları sonunda bulduk. Hemen şu oluşu şuradan çıkartalım. Vay. Kralın yerine geldik. Teknoblade zaten kral bir adammış arkadaşlar valla. Değil mi oğlum?
Evet babacım valla öyle adam. Neyse hadi bakalım. Oo güzel güzel.
Evet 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 oğlum evet evet. Neyse şöyle arkadaşlar bakalım bakalım. Hmm. Açalım şöyle kapıyı da. Açılmıyor kapı ya, niye?
Ne bileyim baba, açılmıyor.
Evet oğlum valla niyeyse anlamadım ben de. Eee nasıl açacağız biz bu kapıyı?
Ne bileyim baba valla, açsana kapıyı.
Dur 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 bir şey düşmüş mü bu adamlar? Aha arkadaşlar anahtar düşmüş. Süper. Şimdi hızlıca arkadaşlar anahtarla kapıyı açalım bakalım. Açtım kapıyı. Mükemmel. Atalım anahtardan. Fıy! Mükemmel. Tamam. Şimdi hızlıca devam edelim. Aha. Burada ne yapacağız? Ana. Ne yapacağım ben burada? Ee, Mahmut. Ne yapacağız burada? Ne diyorsun sen? Şalter veriyorsun. otuz iki tane arkadaşlar taş pişirmemi istiyor. Neyse. Hemen arkadaşlar o zaman taşları kırmaya başlayalım. Hızlıca şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kırdık bile arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir arkadaşlar, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve arkadaşlar otuz. Tamamdır. Sonunda arkadaşlar otuz tane kırmayı başardık. Hemen şuradan baltamızı alalım. Biraz arkadaşlar pişirmek için odun toplayalım. Hemen şöyle odunlarımızı alayım. Hop hadi bakalım ver bana şu odunları. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Ah tamam, bu kadarcık yeterli olur. Şimdi şunları çevirelim arkadaşlar. Bunun yarısını buraya katalım. Bunun yarısını buraya. Bunun yarısını buraya. Hatta böyle yapacağım. Biraz daha alacağım. Şöyle arkadaşlar bunu buraya katacağım. Şunun yarısını bunun yarısını alacağım. Bunu buraya katacağım. Bunu buraya katacağım. Bunlar pişe dursun arkadaşlar. Daha sonra şalterimizi alıp artık kapıdan geçebiliriz. Değil mi Mahmut? He.
Anne he geçersiniz ama ilk önce bakmanız gereken bir şey var.
Ne var?
Hani kapı açılıyor bak bakalım.
Deneyeyim arkadaşlar. Şöyle. Ih, ih. Bir dakika açılmıyor niye? Ih, açılmıyor Mahmut.
Hani açamaz zaten seni trollüyorum.
Allah seni ne yapmasın Mahmut. Neyse arkadaşlar şunları pişsin, hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki stonelarımızın hepsi pişti. Şimdi hemen şunları alalım. Tamamdır Mahmut abi, şalteri alayım ben. Hop, aa alamıyorum. Bir tane iki tane daha pişirmem lazımmış. Yanlış bildik arkadaşlar. Kesin bana yorumlarda kızıyorsunuzdur. Şöyle bir tanesi burada pişsin, bir tanesi de burada pişsin. Hadi bakalım hızlı ol biraz daha. Hızlı arkadaşlar pişsin şunlar. Daha sonra ee, bakalım bakalım. Ee, şunu hemen pişirdik. Tamamdır, bunu da pişirdik. Şunları da hemen arkadaşlar alalım. Hop şöyle. Hop güzel. Hadi bakalım. Hemen açalım arkadaşlar şöyle şalterle. Merhaba tavşancık. Nasılsın, iyi misin? Aha, tavşancık konuşmuyor. Oğlum işte tavşan var.
Nerede baba nerede?
Bak bakalım burada.
Ana baba çok tatlı.
Evet oğlum. Burada ne yapacağız peki? Ne istiyorsun bizden tavşancık? yirmi altı tane kamış, yirmi altı tane kaktüs ve bir tane arkadaşlar şalter veriyormuş. He. Hemen arkadaşlar onun için yapalım o zaman. Alalım şunları. Kaktüsleri bizi de alalım. Hop. Ver bakalım bana bunları. Bunları da ver. Oo ne güzel arkadaşlar, ne güzel valla. Ben burayı çok sevdim. Acaba solundaki ödül ne? Onu merak ediyorum. Aha. Burada kilit var. Buradan mı gideceğiz oğlum?
Galiba baba.
Dur oğlum dur dur dur. O zaman hemen şalteri alalım da geçelim oradan. on yedi tane oldu arkadaşlar. Şöyle. Hop yirmi altı tane bundan oldu. Hemen biraz kaktüs alalım. Ee, yirmi bir. Hop yirmi beş ve bir tane kaldı. Hemen onu alalım. yirmi altı. Tamamdır arkadaşlar. Hemen level'ımızı alalım. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hep burayı kıralım. Bir dakika. Ee, dur. Şurayı arkadaşlar. Şu şekilde. Tamamdır. Bunu da arkadaşlar açalım şöyle. Hop. Bir dakika. Olmadı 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 olmadı.
Ee, şunu şöyle arkadaşlar yaptık. Burayı böyle kırdık. Buna kayıttık. Açtık. Allah! Lan! Herobrine var burada. Bir dakika. Gideyim lan. Aa, bunlar gerçek Herobrine değil arkadaşlar. Gerçek Herobrine değil. Ama beni köşeye sıkıştırdılar. Bir dakika vurmayın. Vurmayın bir dakika. Heh, gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan sizi. Geberin lan. Geberin oğlum. Geberin lan. Arkadaşlar şunları işleri bitireyim. Gel bakalım sen. Geber bakalım sen. Geber bakalım sen.
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. İşini bitireceğim seni.
Evet, gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Hemen öldürelim arkadaşlar şunu. Şöyle gebertelim. Al bakalım bunu sen de, gel bakalım bunu sen de. Gel bakalım bunu sen de. Hop öldürelim bunu arkadaşlar. Tamam, bunun işi bitiyor. Bunun da işi bitirdik mi? Geberteceğim. Hop bunun da işini bitirdim arkadaşlar. Süper. Tamam. Her şeyi arkadaşlar hallettim. Şimdi hızlıca arkadaşlar şu paralarımızı alalım. Aldım bütün paralarımı. Şöyle. Hop şunları da atalım. Tamam. Bunları da arkadaşlar attım. Süper oldu. Ee, bunları da atalım. Tamam. Hemen şöyle elmasları arkadaşlar katalım. Tamam, elmaslarımızı da kattık. Ee, şu arkadaşlar sandıkta da bayağı bir elmas varmış. Hemen bunları arkadaşlar götürmek istiyorum. Diğerleri kalabilir. Hemen şunları götürelim. Şöyle nereden çıkacaktık? Aa, buradan. Nasıl çıkacağım yukarıya? Arkadaşlar neyse ben yukarıya çıkmaya çalışacağım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.